İlk bölümüyle büyük beğeni toplayan Melis Birkan, Özgür Çevik ve Burak Burak Sağyaşar'ın başrollerini paylaştıkları Saklı Kalan dizisinin ekibiyle ilk bölümü heyecanını paylaştık efendim, izliyoruz.
Bütün gazetelere söyleyeceğim. Hepsine diyeceğim ki evli olduğunu söylemedi bana, aldattı beni, yattı benimle diyeceğim.
Show T V'nin yeni bombası Saklı Kalan.
Kimmiş bu, ne istiyormuş?
Sevgilisiymiş. Murat'la konuşmak istiyor anne.
Demek kapıya dayanacak kadar yüzsüzlüğü ele aldı.
Ne yapmamı istiyorsun? Ne yapayım?
Bu kız ciddi sorun olacak belli.
İmkansız aşk
Öldürür müsün? Ne yaparsın? Yapsana. Korkmuyorum senden. Duyuyor musun beni?
ve entrika
Çok üzülüyorum. Hadi.
Saklı Kalan
Yani yaşayacağımız hiç kötü bir şey olmasın istiyorum ama aynı zamanda buna inanamıyorum da.
açığa çıkarsa
Bazen anlatılanların, söylenenlerin hiçbir önemi yoktur. Her şey aslında çok küçük bir ayrıntıda gizlidir.
artık geri dönemezsin.
Herkesin kapalı kutulara koyup kimselere göstermediği sırları vardır.
Show T V yeni yayın döneminde bomba gibi bir yapıma imza attı. Başrollerini Melis Birkan, Burak Sağyaşar, Özgür Çevik ve Burak Sergen'in paylaştığı Saklı Kalan ilk bölümüyle milyonların kalbine taht kurdu.
Murat'ın haberi olmadan bu işi çözmek lazım.
Ülkenin en büyük maden şirketlerinden birinin küçük oğlunun tesadüfen tanıştığı bir kadına aşık olmasıyla birlikte gelişen olaylar zincirini anlatan Saklı Kalan, konusu ve oyuncu kadrosuyla Show T V'nin en iddialı yapımlarından.
Sen anlamamakta direniyorsun. Şu parayı al ve bu meseleyi kapat. Yoksa...
Yoksa, ha? Yoksa ne? Ne yaparsın? Pis, aşağılık...
Dizinin oyuncu kadrosu geçtiğimiz akşam birlikte ilk bölümü izlediler. Heyecan had safhadaydı. Yakışıklı oyuncu Burak Sağyaşar da aynı duyguları yaşıyordu.
İnanın e, yaklaşık kırk kırk beş gündür bir çekim yapıyoruz. Birinci bölümümüzü tamamladık. İkinci bölüme geçtik.
Dilerseniz size bir taksi çağıralım. Bu halde gitmeyin. Bakın, arkadaşınız da siz de sarhoşsunuz. Bu halde gitmenize izin veremem.
Ne yapamazsın, ne yapamazsın?
İzin veremem.
Sana soran mı oldu?
Hemen soruyoruz kendisini. Bu dizide neler saklı, neler ortaya çıkacak?
İnanın ben de bilmiyorum. Daha fazla saklı şey patlatabilirler de, onu daha küçük bir yerde de tutabilirler. Herkesin, her karakterin farklı hikayeleri, farklı aksları olacak.
Vallahi başımı kaşıyacak vaktim olmuyor. Yoksa gelmem mi?
Gelmezsin.
<laughs>
Defne Başar karakteriyle karşımıza gelen oyuncu Melis Birkan'dan tüyolar alalım diyoruz ama adı üstünde dizi saklı kalan diyor.
Hiç tüyomuz yok. İsminden anlaşıldığı gibi sak tabii ki. İ- isminden anlaşıldığı gibi saklı kalan.
Nusret dur.
Dizide önemli bir rol üstlenen Özgür Çevik, ekibin uyumunun mükemmel olduğu görüşünde.
Oyuncuların iletişimi iyi, set ortamında rejiyle ilişkileri iyi, e, tamamen iyi bir işi çıkarmak için ne gerekiyorsa var. E, herkes kendi işini ve total olarak e, hikayenin nasıl olması gerektiğini düşünüyor ve inanıyor. O yüzden çok iyi bir çalışma ortamında çalışıyoruz.
Edelstein'ın teklifini de bildiğimize göre bu ihaleyi kazandık diyebiliriz.
İmza atmadan hiçbir şey diyemeyiz.
Daha ilk bölümüyle milyonları ekranlara bağlayan Saklı Kalan, bundan sonra fenomen yapımlardan biri olmaya aday. Bizden söylemesi.
Çek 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 çek.